K-pop sahnesine adım attıklarında Kiss of Life gerçekten farklı bir soluk getirdi. Pek çok grubun aksine onlar yola alışılmadık bir stratejiyle çıktılar. Grup olarak bir araya gelmeden önce her üyeyi kendi solo şarkılarıyla tanıtmak. Bu Natty, Julie, Belle ve Haneul'ün bireysel renklerini ve yeteneklerini en baştan görmemizi sağladı. Özellikle Natty, hayatta kalma programları Sixteen ve Idol School ile zaten K-pop takipçilerinin aşina olduğu bir isimdi. Solo çıkışıyla da potansiyelini kanıtlamıştı. Julie, The Black Label gibi büyük bir şirkette yıllarca eğitim almıştı. Belle ise şimdiden sektörde tanınan bir söz yazarı ve besteciydi. Le Sserafim'in hit şarkısı Unforgiven gibi parçalarda imzası vardı ve hatta Mark'ın Child şarkısında büyüleyici geri vokalleriyle yer almıştı. Daha mütevazı bir şirket olan S2 Entertainment'tan gelmelerine rağmen bu dörtlü K-pop dünyasında kendi benzersiz izlerini bırakmaya kararlı görünüyordu. İlk mini albümleriyle R&B ve Batı müziği etkileşimli soundlarını ortaya koyduklarında başta Kore'de ana akım dinleyiciye biraz uzak kalsalar da uluslararası alanda büyük bir ilgi uyandırdılar. Bu ilgi albüm satışlarına da yansıdı. İlk gün 759 gibi mütevazı bir rakamla başlayan satışlar hızla 25 bini aştı. Çaylak bir grup için bu inanılmaz bir sıçramaydı ve ne kadar özel bir şey başardıklarının ilk sinyaliydi. Ancak bu umut verici başlangıç ilk pürüzle karşılaştı. Çıkışlarından kısa bir süre sonra Julie'nin geçmişte kaydettiği bir cover videosu internette yeniden dolaşıma girdi. Videoda B.O.B'un Strange Clouds şarkısını seslendirirken N kelimesini kullandığı görülüyordu. Özellikle Hawaii'de büyümüş olması nedeniyle bu kelimenin anlamını ve ağırlığını bildiği düşünülerek büyük tepki çekti. Julie, 22 Temmuz 2023'te samimi bir özür yayınladı. Şarkı sözlerine yeterince dikkat etmediğini, hatasından derin pişmanlık duyduğunu ve eğitim süreci boyunca olgunlaştığını belirtti. Bu olaydan ders çıkardığını ve gelecekte daha dikkatli olacağına söz verdi. Özrü genel olarak olumlu karşılansa da bazıları keşke çıkıştan önce bu konuyu açsaydı diye düşündü. Yine de bu olay grubun yükselen popülaritesini o dönemde pek etkilememiş gibi göründü. Kiss of Life yoluna devam etti ve müzikal kimliklerini daha da keskinleştirdi. Nobody Knows ve özellikle Midas Touch gibi şarkılarla R&B ve hip hop sularına daha cesurca daldılar. Natty'nin solo hiti Sugarcoat zaten bu türlerin gruba ne kadar yakıştığını göstermişti. Şarkıları viral oldu, TikTok dans meydan okumalarıyla daha da geniş kitlelere ulaştılar. Sticky ve Igloo gibi sonraki hitleriyle 5. neslin en dikkat çeken ve sevilen gruplarından biri haline geldiler. Üyeler bireysel olarak da parlıyordu. Natty, Jay Park'le Taxi Blue şarkısında işbirliği yaptı. Julie ise Twice'tan Nayeon'un solo albümünde yer alarak büyük beğeni topladı. Hayranlar Ekim'deki Lose Yourself albümünden sonra grubun Haziran'da yeni bir geri dönüş yapacağını duyduğunda büyük bir heyecan yaşadı. Sosyal medyada "Yaz kraliçeleri geri dönüyor, bu yaz onların olacak" gibi yorumlar havada uçuşuyordu. Ancak tam da bu umut dolu bekleyiş sürerken 2 Nisan'da Julie'nin doğum günü için düzenlenen canlı yayın her şeyi bir anda tepetaklak etti. Aslında yayın başlamadan önce bile bazı tedirginlikler vardı. Etkinliğin eski tarz hip hop temalı davetiyesi ve Belle'in hayran platformuna attığı "Lütfen Julie Ani'nin doğum günü içeriğini izledikten sonra fandomdan ayrılmayacağınıza söz verin" şeklindeki şifreli mesaj endişeleri artırmıştı. Kimse ne bekleyeceğini tam olarak bilmiyordu. Belki de Belle şaka yapıyordu.
Fakat canlı yayın başladığında durum endişe edilenden çok daha kötüydü. Üyeler siyahi kültüre ait olduğu düşünülen saç stilleri, örgü, bantu düğümleri gibi abartılı büyük altın zincirler ve giyim tarzlarıyla ekrana çıktılar. Daha da kötüsü siyahi insanları karikatürize eder gibi görünen abartılı tavırlar sergilediler, konuşma tarzlarını taklit ettiler ve hatta Belle'ye Lil Taco Bell gibi bir lakap taktılar. Yayın boyunca sergiledikleri tavır yaptıklarının potansiyel olarak ne kadar incitici olabileceğinin farkında olmadıkları ya da bunu umursamadıkları izlenimini verdi. Tepki anında ve çok sert oldu. Hem hayranlar hem de dışarıdan izleyenler grubu kültürel duyarsızlık ve saygısızlıkla suçladı. Özellikle siyahi hayranlar grubun müziklerinin büyük ölçüde siyahi kültürden ilham aldığını belirterek bu davranışın büyük bir hayal kırıklığı ve ihanet olduğunu dile getirdiler. Bir Twitter kullanıcısının yazdığı gibi, müzikleri bizim kültürümüz üzerine kurulu ama canlı yayına çıkıp bizimle alay ediyorlar. Bu iğrenç. Julie'nin geçmişteki N kelimesi olayı ve hem Julie'nin Hawaii hem de Belle'in ABD, Amerika'da yaşamış olmaları bilmiyorduk savunmasını daha da zayıflatıyordu. Belle'in önceden yaptığı uyarı durumun hassasiyetinin farkında olduklarını ama yine de devam ettiklerini gösteriyor gibiydi. Hayranlar şirkete e-posta yağdırarak üyelerden samimi bir özür talep etti. Ertesi gün 3 Nisan'da şirketten bir açıklama geldi. Canlı yayının kaldırıldığı belirtildi ve niyetlerinin kimseyi incitmek olmadığı, sadece grubun müziğini etkileyen hip hop kültürünü kutlamak olduğu ifade edildi. Kültürel sonuçları öngöremedikleri için özür dilediler. Ancak bu özür yangına körükle gitti. Üyelerin kendileri yerine şirketin konuşması sorumluluk almaktan kaçınıldığı hissini verdi. Kullanılan dil, içeriğimizin algılanabileceği olumsuz kültürel sonuçların farkına varmadaki eksikliklerimiz, suçu üstlenmek yerine gücenenlerin algısına yıkıyor gibi yorumlandı. Bu durum hayal kırıklığını daha da artırdı ve birçok hayranın gruba olan desteğini açıkça çektiğini beyan etmesine yol açtı. Fan hesapları kapandı, insanlar başka gruplara yöneldi. Bir zamanlar K-pop'un en parlak yıldız adaylarından biri olarak görülen Kiss of Life için şimdi ufukta büyük bir belirsizlik var. Bazıları K-pop tarihinde benzer veya daha kötü olaylardan sonra kariyerlerine devam eden gruplar olduğunu belirterek bu fırtınanın da atlatılacağını düşünüyor. Ancak Kiss of Life'ın popülaritesinin büyük ölçüde uluslararası hayran kitlesine dayandığı ve bu kitlenin önemli bir bölümünün yaşananlar nedeniyle büyük hayal kırıklığına uğradığı bir gerçek. Özellikle ilham aldıkları kültüre karşı sergiledikleri bu tavır affedilmesi zor bir yara açmış olabilir. Grubun dağılması pek olası görünmese de o eski parlak ivmeyi ve güveni yeniden kazanıp kazanamayacakları büyük bir soru işareti. Hasarın gerçek boyutunu ve grubun geleceğini muhtemelen Haziran ayındaki geri dönüşleri gösterecek, ancak şu bir gerçek ki bu olay kolayca unutulacak gibi değil.